Bismillah Deryacığım. Dışarı. Hadi bebeğim. Bugün güzelsin. Bugün daha güzel oldun. Dur ben kapıyı açayım da. Gel. Gel. Haydi bismillah ya Allah. Dur. Dur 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 dur. Haydi bismillah. Evet evet evet. Evet. Aferin. Tutarım sen tutarım hadi sen bir git. Tamam hadi. Ha, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Ha. Tamam. Devam et. Devam et hayatım, devam et. Kapıyı çekelim. Bugün güneş batırdık bak hele. Güneş gitti lo.
Ne bu?
Hay. Gel hele gel. Gel buradan gel. Araba yok zaten gel. Düldül yok. Çok güzelsiniz. Gel buraya.
Heh.
Gel. Tavuklar çıkarak.
Tamam nefes alayım bir.
Gelmiyorum. Tavuklar çıkamıyorum.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Kendini de gösteriyor mu bari?
Kendimi de göstereyim. Çok da güzel değilim ama. Hayırlı akşamlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Bu da Derya Hanım.
Hayırlı akşamlar. Akşam ettik.
Akşam ettin gel. Sedan. Şey yapalım. Tavukları bir çıkaralım. Çıkaralım mı?
Benim kuzucuklarım sevinsin.
Ha gel gel. Gel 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 sevinsin gel. Jeneratörümüzü buraya bağladık. Masanın altında. Yağmurdan korunsun. Gelin bakayım çocuklar gelin. Bak şimdi hanım. Bak hanım bak. Gel. Gel gel gel.
Gel buradan çek.
Ay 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 ay. Şunlara koşta bak bak bak.
Kuzucuklarım.
Hani bunun nerede biri? Biri nerede?
Kızlarım benim içeride kalmıştır belki.
Bak sayalım. dört, sekiz, dokuz, biri nerede? Beyaz yok beyaz.
Tamam bak bakayım onu durdur.
Bakayım. Kızım sen neredesin? Gel bakayım gel sen de gel. Gel, gel kızım gel. Gel sana da bir sopa yok mu ya şuraya? Koysak. Anam. Hadi hadi beyaz beyaz prensesim hadi. Aferin. Arkadaşlar yumurtalara bir bakalım. Yumurta yumurta aha. Oo güzel. Bugün de beş. Bugün de beş yumurtamız var. Bugün de beş yumurta.
Hmm. Bak beş yumurtamız var bugün de. Bir kırmızı yok, iki kırmızı, iki gri, bir beyaz. Yani şu beyaz çiftlik yumurtası olarak geçiyor da. Kapıyı çektim ki içeriye başka bir şey, yabancı şeyler girme. Hatun beş yumurta.
İyi on tavuk beş yumurta iyi.
Ama bu iki günlük yumurta.
Düzgün tut da. Bu kamerayı düzgün tut diyorlar ya bize.
He.
Sen onu dur da bir şey getir.
Ne?
Tripod.
Ne yapacaksın?
İşte.
He, al sana vereyim. Tut.
Düşürürüm ben.
Bana ne ya, Allah Allah. Hep yumurtalar ben mi taşıyacağım? Ah, yumurta yapmıştır. <laughs> Kız gel buraya. Nereye gitti oraya? Sen köpek kapar ha, koş. Dur hatun dur gel. Haram şeylere gitmeyin kızlar. Aa benimki. Sarı kızlar. Ha. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Ha sen buranın gülüsün, gülü. Kızım. Aa çok güzel gül açmış gene. Geçenki güldü ama. Bak çok güzel. Sarı çiçek. Kızım. Küçük prensesim benim. Ha git git hadi git. Örtü böcek ne var ne yok hep temiz oraları. Hadi kızım hadi. Hadi benim bir tanem hadi.
Sen bakıyorsun da kamera bakıyor mu? Bak.
Bak. Ya bakıyorsun niye karışıyorsun şeye bunu? Kızım gel. Gel kızım gel. Gel azıcık seveyim kız. Gel kız yanıma. Ha kaçta şu. Şşt kız. Kızım gel. Gel kızım gel. Gel kız biraz seveyim seni. Sana işin düşer mi? Sen düşersin elime. Seni de ben kesip yiyeceğim. Ya bura çok çamur hatun. İki üç gün yağmur olmasa. Hatun. İki üç gün yağmur olmasa şu şey yapacağım. Buraya temizlik yaptırdım ya. Bakla ekeceğim. Sarımsak ekeceğim. Bakla, sarımsak, araka. Araka bezelye diyorlar. Ne araka diyorlar işte.
Ee, gel şurada.
Ondan diyorlar yani.
Pembiş yuvamızın önünde tripod almadım da. Şurada bir fotoğraf çekinelim gel.
Aha. Bugün çarşı, Esselamun Aleyküm arkadaşlar tekrar. Tekrar selam verelim de. Selam iyidir. Selam almak, vermek sünnet. Almak farz mıydı?
Evet.
Evet. Bugün Pamukova'ya gittim.
Arabanın birine el kaldırdım. Durmuyordu. Sonra <laughs> ayaklarımı, şey, ayakkabılarımı çamurunu çimenlere silerken baktım adam geldi yanıma durdu. Bindik. Pamukova'ya gittim. Arabaya baktım. Adam bayağı bir yoğun ama. Arabayı almış. Dükkanın önüne hazırlıyordu. Birkaç güne verecek inşallah. Oradan Pamukova merkeze geçtim. Elektrik kablosu yaptırdım. Ee, jeneratör için.
Jeneratör için.
Direkt yani jeneratörden alacağım elektriği. Eve gelip evden ikinci kabloyla fiş, fiş olarak kullanacağım. Prize takacağım. Komple evin içi elektrik olacak. İnşallah öyle olacak yani.
Olur mu bilmiyorum. Bakacağız.
İnşallah olur.
İnşallah olur. Ay.
Onu yaptırdım. Deryacan dedi ki acıktım dedi. Ne yapayım? Bana bir yemek alır mısın dedi. Emrin olur sultanım dedim. Yemeğini de aldım.
Çok şükür.
Doyurdum karnını. Akşam da bir çay yaparım buna.
Bir de canlı yayın yaparsak güzel olur.
İnşallah bir de canlı yayın yaparız. Güzel olur.
Havalarda aldatıyor. Ellerim buz gibi oldu hemen.
Vallahi.
Allah. Ah.
Tert.
Nefesimi çalıştırmam lazım.
Tertemiz hava bak. Şey, egzoz dumanı yok. Ne bileyim. Baca dumanı, baca bizim bacanın dumanı var da. Burada kayboluyor bizim baca.
Çevrede yok yani.
Çevrede yok. Bugün Pamukova'ya gittiğimde ne oldu biliyor musun?
Hı.
Bir şey evler arasına geçiyorum ya. Leş gibi kokuyor kömürün kokusu ya. Ben böyle pis kömür görmedim.
İşte çok sık yapılaşmanın yüzünden işte ya. Biraz seyrek olsa.
Göçebeler var ya. Onlar o kömürü yakıyorlar. Belediyenin verdiği kömürü. O da çok berbat oluyor ya.
Yo yo herkes yakıyor. Zengini fakiri yok. Herkes tasarruf etmek için yakıyor da zararlı işte. Ay benim de artık var ya.
Ha. Ne oldu?
Bu ciğerlerimi iyi çalıştırmam lazım. Gözüm çok kararıyor çünkü.
Ne yapman lazım? Bak ağzına al burnuna ver.
Hayır hayır burnundan al ağzından ver.
Ha neyse. <laughs> Ya zor oluyor ya. En iyisi ağzına at burada canım. Vallahi bugün de akşam oldu işte. Yapacak bir şey yok. Hatunum. Hatun.
Hı.
Ne diyecektim ben unuttum ya ben.
Biz bunadık bunadık. Yaşlandık.
Yaşın kaç mı daha?
kırk dört.
Tövbe estağfurullah. kırk dört yaşında hanımefendi bunadı. Ben altmış yaşındayım vuramadım. Nasıl oluyor lan bu iş? Ha, devam et. Öyle yapmayacağım bak.
Ha Said yanlış yapıyorsun ya.
Ne bileyim ben avrat ya. Ben ne zamandım ben biliyorum.
Tavuklar gidiyor, onu bir durduralım.
Şşt, çocuklar gelin buraya. Şşt, kızlar. Cü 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 cü.
Senin kızların hiç söz dinlemiyor.
Vallahi geliyor bak bak. Cü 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 cü.
Şunları bir çeksene çağırırken. Sonra devam edelim.
Gel bili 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 bili.
Sonra devam edelim. Dikkat et.
Ha?
Çek çek çağır bunları. Aydınlığına.
Ha. Cü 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 cü.
Bekle orada onlar gelsin.
Cü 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 cü. Gel gel bili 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 bili. Gel. Cü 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 cü. Gel kızım gel. Gel kızım, kırmızı gel. Gel azıcık seveyim inşallah.
Hepsi geliyor hepsi.
Gel gel bili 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 bili. Lan gel şeye bak Allah.
Uzaktakini de çeksen uzaktaki de geliyor bak. Hadi bak.
Cü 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 cü. Gel bili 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 bili. Gel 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 gel. Cü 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 cü. Lan gel şeye bak. Kız Naciye.
Naciye senin sonun yakın.
Kursağa bak kursağa.
Çağır ötekileri de çağır.
Baş. Cü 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 cü.
Derya tut.
Gel. Gel bili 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 bili. Gel kuzularım gel. Gel bir tanelerim benim. Gel gel kızım gel. Kız sarı kız. Nedir bu sarı? Gel gel kızım gel. Aferin. Burası.
Yalancı olmayalım. Azıcık yem at.
Hani yem var ki?
Ha burada bir şey var.
Ha on var mı? Yemiyorlar ki bu yemi.
Yerler yerler.
Vallahi yemiyorlar. Ha. Gel. Gel. Cü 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 gel.
Çek çek. Aşağı tut.
Aferin. Bak gelişe bak bak bak. <laughs> Bu.
Sen onları oraya şey yap.
Ha. Nasıl iş?
Hani yemiyordu Sait, yiyorlar.
Bunların orada şey var la, yumurta yemi bile var. Bunu yemiyorlar. Buğday attım yiyorlar bak. Bak şunu yiyeceğim bak Allah aşkına. Ana. <laughs> Aha geldi. Neredeydin kız zilli?
Kim bilir ne yapıyordun, ne, nerelere deşiyordun.
Bak yemeye bak. Bak yemeye bak.
Cansu o, Cansu. Hangi, Sait hangisi Jessica'ydı soruyorlar.
Dokunman kız o da ona. He.
Hangisi Jessica?
Aha bu Jessica. Şu kırmızı var ya kırmızı.
He.
Jessica gel yanıma. Kız.
Dur ezanı dinleyelim. Hem tavukları çek. Kapatma.
Allah Allah ekber şefkat ya.
Yaklaş.
Amin. Şu eksiksiz davetime kılınacak namazın Rabbi olan Allah'ım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vesile-i fazileti ver. Ona vaat ettiğin makamı Mahmud'a ulaştır. Amin. Ha. Kız. Hmm. Güzel bir saç. <laughs>
Sait saçların uzadı. Pek kendine geldi.
He ya. Evet.
Daha kabarmaz.
Vallahi.
He. İyi.
Bırak uzasın ya. Bir şey diyen yok ki uzasın, ne yapıyor? Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun.
Amin.
Akşamınız hayırlı, gününüz hayırlı, geceniz mübarek olsun.
Amin.
Allah sizi bütün kötülüklerden muhafaza eylesin.
Amin.
Şu anda her nereye giden yolcu kardeşimiz, şoför kardeşlerimiz varsa gideceği yerlere sağ salim ulaşmayı Cenab-ı Allah nasip etsin.
Amin.
Evliya, enbiyalara da yoldaş etsin onlara.
Amin.
Evlerinize nur yağsın, hastalarınıza şifa bulsun, dertlerinize deva olsun.
Amin.
Borçlarınıza edalar olsun. Allah ödeme kolaylığı nasip etsin. Bekar olanlara hayırlı eş, evi olmayanlara hayırlı bir ev. Çocuğu olmayanlara ehli imanlı Allah'a itaat edecek, anneye babaya saygılı olacak, ehli imanlı bir şekilde dünyaya gelsin ve hayırlı evlatlar nasip etsin.
Amin.
Ölmüşlerimize gani gani rahmet, mekanlarını cennet, kabirlerini nur eylesin.
Amin.
Bütün gurbetçi kardeşlerimize selam olsun.
Amin.
Allah onları bütün kötülüklerden muhafaza eylesin. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytandan düşünen insanların şerrinden, fitne fesattan, her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Allah hakkınızda hayırlı eylesin.
Amin.
Allah sizleri son nefesinize kadar imanla yaşayıp son nefesinize de kelime-i şehadet eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek tene kapamaya cümlemize nasip et.
Amin.
Kıyamet günü de Peygamberimizin sancağı altında cümlemizi haşreylesin.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Selam ve dua ile.
Allah'a emanet olun.